Bismillahirrahmanirrahim. Hayır, bu şehre yemin olsun ki sen de bu şehirde doğdun. Bu şehri kuran anne baba ve çocuğuna da yemin olsun. Gerçek şu ki biz insanı zorlukların üstesinden gelecek şekilde ve de üstesinden gelsin diye yarattık. Ancak insan hiçbir şeyin kendisine zarar vermeyeceğini düşünüyor ve yığınla mal, servet sahibiyim ve kendim elde ettim diye böbürlenip duruyor. İşte bu insan hiç kimsenin kendisini görmediğini ve izlemediğini ve başıboş olduğunu zannediyor. Halbuki ona iki göz, bir dil, iki dudağı biz vermedik mi? Ve yine ona iki yol olan doğruyu ve yanlışı seçme kurallarını vermedik mi? Ne var ki o zahmetli olan doğru yola katlanmaya yanaşmadı. Ya Muhammed, zahmetli olan yolun ne olduğunu sen bilir misin? Zahmetli olan yol, herhangi bir konuda sıkıntıda olanları rahatlatmak veya esirleri, köleleri özgürlüklerine kavuşturmak, hakkı gasp edilmiş olanların hakkını vermektir. Yine zahmetli olan başka bir yol, kendisi de muhtaç durumda olduğu halde başka bir muhtacın ihtiyacını gidermek, sıkıntıda olan yakınındaki bir öksüze, yetime yardım etmek veya düşkün bir yoksulun ihtiyacı olanın ihtiyacı olduğu şeyi sağlamaktır. Ayrıca beş gaybe iman etmeyi ve çaba göstererek sabretmeyi, merhametli olmayı birbirlerine öğütleyenlerden, tavsiye edenlerden olabilmektir. İşte bunlar zahmetli olan yolu aşıp mutluluğu yakalayabilenlerdir. Ayetlerimizi inkar edip küfre sapmış olanlarsa zahmetli yolu seçmedikleri için hüsrana uğrayacak kişilerdir ve cezaları onları kuşatacak olan cehennemdeki ateş olacaktır.